2, 3 kabak, bir Türk fincanı pirinç ver, masayı kurtarayım. <laughs> Ocağın altı en güçlü şekilde yanıyor. Çelik tava kullanırsanız çok daha lezzetli olur bu mezeniz. Ocağın ısısını en kısa alıyorum şimdilik. Lezzet ufak detaya saklı, unutmayın. Müthiş bir zeytinyağlı yapacağız. Ölçülü yapalım. Bir çay bardağı. Bilhassa iş yerleri bu tarifi çok iyi izlesin. Geliyoruz. Artık her şey çok pahalandı. Porsiyon miktarlarını düşürdünüz. Bari lezzetli olsun. Ev hanımları evde yapacak beyler. Bizim tayfa. Yağın hemen bakın şöyle yarısını şimdiden kullanıyorum. Bir soğan ortadan ikiye kesip hemen yemeklik doğruyorum. Kader adam seçer, unutmayın. Bu ara benim için de işler iyi gitmiyor. Birebir ölçülerine yaptığım şekle uyarsanız müthiş bir zeytinyağlı meze yersiniz. İnce ince kestikten sonra ortadan ikiye kesiyorum. Hemen bütün soğanlar oyun içine. Eş zamanlı yapıyoruz. Hiçbir şey önceden hazır değil. Biraz tuz. Soğanı bir çevirelim. Bu arada hızlı olmalıyız. Ve orta ile kısığın arasında pişmesine izin veriyorum. Şimdi önemli noktaya geldik. Bunun püf noktası, kabuklarını ince ince soyacağım. Fakat buradaki önemli nokta, çekirdeğine kadar geleceğim. Çekirdeğini kullanmayacağım. Artık çekirdeğine geldim, görüyor musunuz? Hemen çeviriyorum. Bak, çekirdeğine geldim. Hemen çeviriyorum. Bakın şimdi çekirdekli bölümüne geldikten sonra artık kesmeyi bırakıyorum. Bu hemen köşede sırasını bekliyor. Bundan başka bir tarif yapacağız. Bir limon ve yarım limonu hemen sıkıyorum. Bak dikkat. Görüyor musun? Hem kararmayacak hem lezzetlenecek. Zeytinyağlı yapıyoruz. Unutmayın. Şöyle hafif. Bir Türk kahvesi fincanı, pirinci. Evdeki herhangi bir pirinci kullanabilirsiniz. Bunu hemen yıkayacağız. Daha önce yıkarsanız daha rahat çalışırsınız. Ama ben şimdi yıkıyorum. Pirinçleri yıkadım. Islak bir şekilde hemen oyunun içine. Bir dakika kavurduktan sonra şöyle yayıyorum ve 2 dakika boyunca da kendi kendine pişmesine izin veriyorum. 2 dakika kendi kendine pişecek. Su bardağı ölçülü yapalım. Bu ölçüler için sanıyorum yarım bardak su yeterli olacaktır. Hemen yarım bardak su.
Pirinçler suyunu çekerken şöyle 1, 2, 3, 4, yani bunlar yarım yarım, yani 2 dal taze soğan. Taze soğanı da ince ince kesiyoruz. Şimdi baştan uyarayım sizi, bunu yaptıktan sonra yok efendim ben kabak sevmiyorum, kabak yemiyorum filan diyenler de bunu her gün sizden isteyecek. Buna emin olabilirsiniz ve size küçük bir uyarı. Bakın bazı soğanlar siyahlaşmış, görüyor musunuz? Eğer nizami bir yarışmaya katılıyorsanız bu siyahlar olmamalı ama evde yapıyorsanız, hatta iş yerinde meze yapıyorsanız yine de olabilir. Bunun için ne yapacaksınız? Ben çekim diye hızlı olsun diye büyük ocakta çalışıyorum. Küçük ocakta yapacaksınız. Böylece kararma olmaz. Bir kez daha üstünden geçeyim. Soğanları da ince ince doğradık. Hemen köşede sırasını beklesin. Şimdi şöyle bir kontrol edelim. Bakın suyunu çekmiş ama kesinlikle kuru değil. Görüyor musunuz? Farkında mısınız? Kesinlikle kuru değil. Çok fazla suyunu çektirmeden, yani kuru değil, bunu söyleyeyim size. Daha sonra sıra taze soğanlara geldi. Taze soğanlar hemen oyun içine. Ve artık sıra baharatlara geldi. Karabiber. Burada iki baharat kullanacağız. Şöyle yarım çay kaşığı karabiber ve tuz. Tuz miktarı size kalmış. Damak tadınızı en çok siz bilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kullanıyorum. İki baharat yeterli. Başka hiç baharata girmiyorsunuz. Nizami yapıyoruz. Karıştır. Bakın hafif yapışmalar başlıyor değil mi? Zeytinyağı yapıyoruz. Dikkat edin. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hafif takviye yapıyoruz. Toplam bir çay bardağı kullanıyorduk. Hala zeytinyağımız var. Şöyle alttan yukarı doğru karıştır. Pirinçleri kırma. Pirinçler kırılmasın. Yayıyorum yine. Ve 5 dakika orta ile kısığın arasında pişmesine izin veriyorum. 5 dakika sonra bakın görüyor musunuz? Herhangi bir yanma yok. Bembeyaz. O siyahlıkların hiçbiri kalmamış. Farkındasınız değil mi? Görüyorsunuz. Hemen devam ediyoruz. Sıra kabaklara geldi. Hemen kabaklar şöyle dağıtarak. Limonlu suyu da gelsin. Hemen boşaltalım. Yavaş yavaş pirinçleri kırmadan şöyle bir dağıtıyorum. Yine dağıt, dağıt. Burada önemli nokta, bakın kalan zeytinyağdan üstüne takviye yapıyorum. Hepsini dökmedim, biraz daha var, dikkat edin. Hemen buraya. Kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Ve kısık ateşte pişmesine izin veriyorum. Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz. Keyfimize bakacağız. Sizden daha önemli hiçbir şey yok bu hayatta. Ben hariç. Unutmayın bunu. Esas püf noktaları şimdi geliyor. Sizi diğerlerinden ayıracak. Evet, beraber kahvemizi içelim pişerken. O pişerken yarım bağ dereotu, yalnız sapları alınmış yarım bağ. Onu da hemen ince ince keselim.
Dereotunu şöyle alalım. Daha oyuna girmesine var. Piştikten sonra ve nane eğer varsa evde ben saksılarda bulunduruyorum. Şöyle 1, 2, bakın üst üste koyuyoruz. 3, 4, fazla abartmaya gerek yok. 6 yaprak. Alttan alta müthiş bir tat verecek. Bu aroma, tat nereden geliyor diyecekler. Hemen o da şöyle sırasını beklesin köşede. Taze nane hazır. 20 dakikadır pişiyor. Tabii bu sizin ocağınızın ısısına göre süre değişebilir. Isıyı, yani ocağın altını kapatıyorum. Isıyı kestikten sonra, burası önemli, ısıyı kestikten sonra nane, hepsini kullanalım. Daha sonra bakın ısıyı kestim, dikkat edin. Artık ısı yok. Kapağı açık bir şekilde soğumaya bırakıyorum. İsteyen karıştırabilir şu şekil. Karıştır, şöyle bir sıcağı çıksın. Daha sonra şöyle bir yay. Bakın sıcakken off. Kalan zeytinyağı. Ağzı açık bir şekilde soğumaya bırakıyorum. Henüz bitti mi? Bir püf noktası daha var. Bakın buradaki en önemli nokta. Kesinlikle başka bir kaba alıp soğumaya bırakmıyorum. Mutlaka pişirdiğim tavayla yaklaşık 1,5-2 saatte soğuyor. Soğuduktan sonra, oda sıcaklığına geldikten sonra kapağını kapatıyorum. Ve aynı kapta, dikkat, aynı kapta bu dolaba, hemen buzdolabına 5-6 saat bekletirseniz, ama buradaki önemli nokta muhakkak pişirdiğiniz tencerede, tavada bekletin. Çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Artık şunun bir tadına bakalım. Şöyle bir bakalım. Herhangi bir yapışma var mı? Kesinlikle yok. Tam ortaya. Biraz zeytinyağı. Biliyorsunuz zeytinyağlı. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi oldu. Picasso, Leonardo, Da Vinci, ayağa kalkın. Ustanız geldi. Şimdi şunun bir tadına bakalım. Şu kabakların inceliğini görüyor musunuz?
Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Açın ağzınızı, şunun bir tadına bakın bakalım. Yok efendim, ben kabak sevmiyorum. Kesinlikle bunları duymak istemiyorum. Mutfağa geçiyorsunuz, yapıyorsunuz. Ondan sonra yorum yapıyorsunuz. Açın ağzınızı, şöyle bir daha bir tadına bakın bakalım. Şov. Daha önce denememiş olanlar bugüne kadar ben bunu niye böyle yapmadım diye kendine soracak. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar, sizi unuttum zannetmeyin. Hiçbir zaman hiç unutmayacağım. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.